Paralelkenar test 4'ün çözümüne gelmiş olan öğrenci. Evet. Bir numaralı sorudasın, başlıyorsun. Diyor ki sana döndürme yaptım. Alfa kadar döndürdüm ben diyor. Şimdi sen burada döndürme sorusundasın ya, hani döndürme sorularında şu analizi iyi yapman lazım. Eskisi nerede, yenisi nerede? Şimdi bir eski çubuk vardır, bir yeni vardır. Eski ile yeniyi analiz eden öğrenci ikisine eşitlik işaretlerini atmalıdır ve geliş açısını da göstermelidir. Hocam ne diyorsunuz, hiçbir şey anlamıyoruz. Gel anlaşalım seninle. Şimdi bu AB dönmeden önce burada değil miydi? Ha, döndükten sonra nerede? Burada. Bu çubuklara eşitlik at. İkizkenarları kaçırırsın yoksa. Şimdi paralel kenar verdi. U kuralı var mesela, değil mi? 110, 70. Senin paralel kenarının 110'a 70 açıları var. Git öbürüne de yaz. Dönmüş olan bu paralel kenar da aynı değil mi zaten? Geniş açısı 110, dar açısı 70. Karşılıklı açıları eşit zaten paralel kenarın. Bu 70 tabii ki de burasıdır. İkiz kenarmış, 70 de burasıdır. 70, 70, 140, 40 yapar. 40 yapar. Bu da sorunun cevabı olur arkadaşlar. Evet, sorunun cevabı niye 40 oldu? Gel göstereyim. Şimdi eskiyi yeniyi analiz et dedim ya. Eski bu değil miydi? Ha, yeni kenar da bu. Şimdi öğrenci şöyle düşünsün. Eski kenarı yeni kenara getirmek için bu kadar dönmüştür. Dönüş açısına da alfa dememiş miydi? Alfa demişti. O halde 40 derece döndüğünü anlamış oldun sen bu sayede. Ha, başka yollardan da gidilebilir miydi? Elbette gidilebilirdi ama bunu görür görmez en basit yol diye düşündüm. Saldırdım, oradan getirdim. 2 numaralı soruya geldim. Diyor ki öğretmen derste paralel kenar. Çok güzel soru. Çok özel bir soru bu. Muhakkak izleyin. Kare, dikdörtgen, eşkenar dörtgen. Onlarla ilgili de fikir sahibi olacaksınız. Bu soru size böyle karşılıklı kenarları paralel olan aileyle ilgili çok güzel tiyolar, bilgiler öğretecek. Diyor ki etkinlikle ilgili yorum yapın diyor öğrencilere. Keşke öyle öğretmenler olsa çok fazla böyle. Hani şöyle bir şey çizip de yapın yorumları dediğiniz zaman belki bir ders gidiyor, yarısı gidiyor ama öğrenci gerçekten işi öğreniyor arkadaşlar. Yani bunlar çok etkili işler. Şimdi öğretmen ne yapmış? İki parçaya mı bölmüş arkadaşlar? Kağıdı EF boyunca kesiyor, alanlar eşit diyor. Şimdi alanlar eşit bilgisinden başka bilgi var mı? Yok. Gelin ben size söyleyeceğim. Şimdi eğer elinizde kare, dikdörtgen ne olduğu hiç önemli değil. Karşılıklı kenarlar paralel olsun yeter. Ya da paralel kenar, eşkenar dörtgen. Öyle bir çizgi çizin ki alan ikiye bölünsün diyorsam ağırlık merkezinden geçmek zorundasınız. Ağırlık merkezinden geçmeyen bir çizgi nasıl alanı iki eşit parçaya ayırabilsin, değil mi? Hocam ağırlık merkezinden illa geçecek. Geçeceksin arkadaşım. Geçmeyince alanı ikiye bölemezsin. İlerideki konularda da lazım olacak. Bak öğren. Bunun üzerine kesinlikle ağırlık merkezi olmalıdır. Tamam. Şimdi oluşan çevre eşittir, simetri eksenidir falan. Ağırlık merkezinden geçer. Mahomes doğru söylüyor. Oluşan parçalar özdeştir. Şimdi Talo diyor ki oluşan parçalar özdeştir. Arkadaşlar bu parça bunun aynısı olması gerekir. Çünkü paralel kenarın kenarı paralel kenarın kenarı. Hatta şöyle söyleyeyim size, kısa kısanın uzun uzunun olsun ki bu şekilde bunların alanları eşit gelebilsin. Değil mi? A ve B'ler aynı olmalıdır. Kısaya kısa, uzaya uzun olmalıdır. O halde buradaki AEFC diyen AA diyor yani. DEBF diyen de BB diyor. Tuğba da doğru söylüyor zaten. Talha oluşan parçaların özdeş olduğunu söylemişti. O da doğru söylüyor. Ağırlık merkezinden geçer dedik zaten. Parçaların çevreleri eşittir. Eş parçalar bulduysan çevreleri zaten eşittir. Çelişen bir şey yok. EF simetri eksenidir. İşte burada olmuyor arkadaşlar. Çünkü simetri ekseni şekli iki eş alana değil, iki eş bölgeye böler. Ne fark vardır? Mesela şöyle düşünün arkadaşlar. Bunu bu şekilde böldünüz diyelim. Bu simetri eksenidir. Çünkü yukarıdakinin üstüne katlarsan cuk diye oturur. Tam oturur. Simetri eksenin üzerinden katladığını düşün. Katlarsan eğer bu B bu şekilde gelecektir. Katlamaya devam et. Bu A katlandığında bu şekil yapacaktır. Yani ben sana şöyle bir göstereyim. Bunu katladığında simetri ekseni olabilmesi için bu şekilde aynısını getirmesi gerekiyordu. Bunlar birbirinin aynısıdır. Bak şöyle göstereyim. Kitap kapağı kapatır açar gibi. Bu ikisi eş şekillerdir. Bu şeklin simetri ekseni EF'dir. Yani o yüzden aşağıdaki ve üstteki şekiller eş olsa da katlayınca birbirinin üstüne oturamadıkları için simetri ekseni EF olmaz. Simetri ekseni bir paralel kenarda nasıl olabilir dersen zor bir soru olur ama mesela bir karede ve dikdörtgende söyleyeyim ben sana, yatay olması gerekiyor. Böyle olması gerekiyor. Mesela ikizkenar bir yamuk düşün. Simetri ekseni nasıl olabilir? Böyle olabilir. Katla tam üstüne otursun. Yani katlayınca üzerine oturtabiliyorsan simetri ekseni diyebilirsin sen ona. Ha ne oldu? Çevreler eşittir ama İbrahim'imiz yanlış söylüyor. İbo dedik, iptal dedik. İbrahim hariç 4 kişi. Nerede var? İbrahim hariç 4 kişi. Sadece B şıkkında var. B şıkkımız doğrudur dedik arkadaşlar. Yukarıya çıktık. 3 numaralı sorudasın. Geometrik şeklin çizim aşamaları verilmiştir demiş. Gel şöyle birazcık sağ tarafa kaydıralım. Burada okumadığımız bir şey kalmasın. Şöyle bir alan açalım seninle. Şöyle bir yerde çizeriz biz bunu. Siz de istediğinizde böyle kapatabilseniz bir yerleri kendinize yer açabilseniz güzel olur tabii ki. Ama yapacak bir şey yok. Teknolojinin nimetlerinden yararlanıyoruz. Biz öğretmenler sol alt köşeye A deriz genelde. A, B, C, D diye böyle saat yönünün tersine dönüş yaparız. Yani sen istersen uymayabilirsin. Aynı şeyler olacaktır. Çiz dedi, çizdim. Dışında bir E noktası al dedi. Şimdi hangi dışta almam gerektiğini bilmiyorum ama bakın EA ile CD kesişecekmiş. Şimdi sen şöyle düşünmelisin burada. E böyle bir yerde olsun ki EA ile DC böyle çarpışabilsin değil mi? Bu şekilde düşün. EB ile de CD. Şimdi E de yine böyle bir yerde olsa EB burası oluşur. CD ile de çarpışmış olur. Demek ki üst tarafta bir yerde alacağız arkadaşlar. Şöyle bir yerden E'yi aldım gitti. Birleştirdim E'ye kadar geldim B'ye kadar. Şu D'yi biraz sola almam gerekecek. Ama olmadı bu iş.
Kapattığım yerler açığa çıktı bu sefer de. Neyse, yapacak bir şey yok. D'yi sola mola alamayacaksın o zaman, değil mi? Şimdi EA ile kesişir demişti. Kesişince K çıkar demişti. EB ile kesişince de L çıkar demişti. DK'ye 5 demiş. DK arkadaşlar. D burası, K burası, 5 burasıdır. LC 4 burasıdır. AB nedir dedi. Sevgili arkadaşlar, E noktası aldık falan filan ama şuradaki eşitliği kullanmamız lazım. BL eşit EL. BL eşit EL. BL EL'ye eşit. Öğrenci orta tabanı görsün diye vermişler, evet. Bu üçgenin orta tabanı burasıdır. X diyen 2x diyecektir. Ve yukarıdaki toplamayı buraya eşitleyecektir. 2x eşit oldu. Buranın toplamı olan x artı 9'a at bu tarafa eksi olarak x eşittir 9. Ne diyor? AB nedir diyor. AB neresi? Burası. Yani 2x. 2 kere 9'dan 18 diyeceğiz. Bazen bulup yanlış işaretliyorum. Dikkat etmeliyim. Beyza'nın farklı renklerde birim zamanda boyama hızı aynıdır. Tamam, boyama hızı aynıysa 45 saniyede boyadığı yer 45S olursa 40 saniyede boyadığı yerde 40S olur. Bu şekilde düşünmeliyim. Pembe dediği yer burası. 45 saniyede boyanıyormuş. 45 tane S diyeceksin. Ya da bir şey deme, boş ver, böyle kalsın. Saniye olarak düşünürüz geleni. Yeşil 40, mavi 25, sarıya da sarının S'si diyelim. Şimdi sevgili arkadaşım, bu soruyu dinlemeye geldiysen muhtemelen özelliği unutmuşsun ya da görmemişsindir. Özellik karşı toplamların eşit olduğunu söylüyor. 25 artı 40 eşittir. Yine karşılıklı şöyle S artı 45 olur. Şurası 25 40 daha 65 yapar. 65'in yanına bu 45'i eksi olarak gönderen öğrenci S'yi 20 olarak bulacaktır. Tamam. Ben burada özelliği sana söyledim. Hocam bu özellik nereden geliyor dedin. Şimdi onu açıklayayım sana. Burada tam böyle buradan çıkabilecek bir tane yere paralel çekmek istiyorum. Şöyle. Biraz daha aşağıdan. İspatı iyi izle. Şimdi bir tane özelliği bilmeni istiyorum ama ispat yaparken. Ne dedik? Paralel kenarda bir tane kenarın üzerinde nokta seç. Mesela burayı seçtim. Karşı köşelere birleş. Birleştik. Bu alan bütün alanın yarısıydı. Yani A diyen B diyen A artı B diyecekti. Gel uygulayalım. Şurada uygulayacaksın bunu. Gördün mü? Bu paralel kenarın üzerinde bir nokta seçilmiştir. Sola sağa gidilmiştir. A diyen B diyen A artı B diyecektir. Aynı şeyi aşağıda C deyip D deyip C artı D diye buraya yazacaktır. Ve ispat geldi, bu kadar. Sol ve sağın toplamı ABCD geliyor. Üst ve altın toplamı da ABCD geliyor ve ispatlanmış oluyor. Ben sana ne dedim? Karşılıklı eşit. Solla sağın toplamı altla üstün toplamına eşittir dedim ve ispatladım özelliği. Zaten özellikten çözmüştüm soruyu da. 4 numara tamamdır dedim. Geldim. Diyor ki sana pembeyle boyalı alan toplamı kaçtır? 36'dır diyor. Tamam. Şimdi arkadaşım biz şöyle bir şeyi bilirsek iyi olur. Bir yamukta SS. Kanatların alanları her zaman eşittir. Hocam ikizkenar yamuk olması gerekmez mi? Gerekmez arkadaşım. Yamuğa gelmedik ama tut aklında güzel bir bilgi. Nasılsa bileceksin bunu. Oraya geleyim o zaman öğrenirim deme. Bir bilgi gördün mü meraklı olacaksın. Hemen kapacaksın o bilgiyi. İlla ki işini görür. SS. Bu şekilde. Şimdi sana ne yapmış bunu? Çevirip de sormuş değil mi? Söylüyorum zaten ben sana çevirip çevirip sorar diye. Bu yamuk bu şekilde yan duruyor. Beyaz kanatları var. Gördün mü arkadaşım? Bu yamuk bu şekilde beyaz yamuk kanatları bu şekilde duruyor. SS buralar. Tamam, ben sana bunu bir şekilde açıkladım. Gel ikinci bir şekilde açıklayayım. Şuraya A de, buraya B de, buraya C de. Tabanı BC olan bu üçgenin alanı A artı B gelmiştir. Bu üçgenin alanı da yine A artı C gelmiştir. Bunların eşit olması gerekir. Niye? Bunun tabanı bu üçgenin tabanıdır. Bu taban aynı zamanda bunun da tabanıdır. Tabanlar aynı. Aynı hizada duruyorsun. Yükseklikleri de çektiğinde aynı boydadır. Yani A artı B bu üçgenin içindeki A artı C'ye eşit olmalıdır. Sen A artı B eşittir A artı C dediğinde de boş ver yamuğu, B'nin C'ye eşit olduğunu zaten anlayacaksın. Yani her türlü ben sana bunun buna eşit olduğunu söylemeye çalıştım. Umarım en az bir tanesini anlamışsındır. A. Pembelerin hiçbirisiyle ilgili bilgi yok. Harfleri sıradan alfabeden alıp seçiyoruz. B, C, D diye gidiyoruz. Şimdi bu kim? Köşegen. Köşegenin alanı ikiye böldüğünü biliyoruz. Altındaki alan A artı C. Altındaki alan neyse üstündeki alan da odur. Eşitleyelim. ABD'yi eşitleyelim. ABD. Gitti A'lar. C eşittir B artı D çıktı. Diyor ki boyalı alan toplamı 36. Gel bakayım ne verdiğini bir görelim seninle. Boyalı alanlar pembeler. B, C, D zaten. B, C, D eşittir 36'yı bilen öğrenci ne yapar? Zaten B ile D C'ye eşitmiş. Şuradaki B ile D'yi gördüğün yere C yaz. Bir C de burada var. İki tane C oluşturduk toplamda. 2C 36 oldu. C 18 çıktı. FBC nedir? FBC C kadardır. O da 18'dir. Sorumuz bu kadar. Çok hoş. Çok güzel. Soru bitmiş. Başka soru yok. Arka sayfaya gidelim. Güzel soru. Gel. Hemen açıklayayım. 5 ile 2 kaçta buluşur? 10'da buluşur. O zaman buraya da 10 tane K yazacaksın. Buraya da 10 tane K yazacaksın. Çünkü CD ile AB zaten aynı kenardır. CB üst taraf, AB alt taraf. Eşit bunlar. Bunlar eşit olduğuna göre bunları aynı şeye eşitlemelisin. İşin sonunda bu da 10K'ye gitmeli. Bu da 10K'ye gitmeli. Tamamdır. 5 tanesi 10 eden sayı. 2K burası. 5 kere 2 10K. Tamam. Şurası 5. 5 kere 2 10K. Tamam. EF şurası 5K olduğunda KL burası 2K olacakmış. Şimdi EFKL alan. Kim bu? Yamuk. Yamuk. Bu bir yamuk. Yamuğun alanı neydi? Yamuğun alanı kısaca orta taban çarpı yüksekliktir.
En sadesi. Alt taban artı üst taban bölü 2 çarpı yükseklik diye gidiyor. Doğru ama orta taban çarpı yükseklik daha kısa. Gel bir tane seninle yükseklik tanımlayalım. Evet. H diyelim adına da. Alt taban artı üst taban 7K bölü 2 7K bölü 2. Ne yazdık? Orta taban yazdık. Nasıl yazdık? Altla üstü toplayıp 2'ye böldük. Orta taban dedik. Çarpı yükseklik H. İşte sana yamuğun alanı. A, B, C, D. Kim bu? Paralel kenar. Ne dedin CD'ye? 10K dedin. AB'ye de 10K dedin. Gel yazalım, burası 10K olacakmış. Tamam, mis gibi. Taban çarpı, evet bu yükseklik paralel kenarın da yüksekliği. Bir taşla iki kuş vurduk o zaman. Taban çarpı yükseklikten 10K'de paralel kenarın alanı geldi. 10K çarpı H. Şimdi KH KH gitti mi gitti. Yukarıda 7 bölü 2 var, aynen yazdık. Aşağıda 10 var, takla yaptık, 1 bölü 10 diye getirdik. Cevabımız da buradan 7 bölü 20 olarak göründü çarpınca. Bence en temiz yol. Yoksa yok şuradan böleyim, buradan parçalayayım, üçgenlere ayırayım falan. Hiç gerek yok bana sorarsanız. Taban çarpı yükseklik yapıştırıp geçelim. 7 numaralı sorumuz. 150'yi gören öğrenci diki dışarıdan atması gerektiğini düşünmelidir. Çünkü 150 180'e 30'la tamamlayabilirsiniz. 90'da 10, 30'da yarısı 5. Paralel kenarın tabanı 5, pardon. Tabanı 12, yüksekliği 5. Paralel kenarın alanı taban çarpı yükseklikti. Yani 60. 60'ın yarısı bu üçgen arkadaşlar. Paralel kenarın alanının yarısı. 60'ın yarısı kaç? 30. Sen buraya 30 yazman gerektiğini bileceksin. Tamam mı? Alan Adana Denizli Ceyhan eşittir 30. Hocayla bulduk. Tamam. 150 tam geç geç. Boyalı bölge alan toplamı. Ne veriyor? FC diyor. Bir kat. AF diyor. 4 kat. Bu şekilde. Gel şimdi aynı tepe noktasına gidelim. K tabanının tepe noktası Denizli tepesidir. 4K'nin tepesi de D tepesidir. Aynı tepeye gittiği için yükseklikleri aynı yerden gelir bu üçgenlerin. Yani K'nin arkasına A yazmak isteyen 4K'nin arkasına 4 tane A yazabilir. Bu alanın toplamı 5 tane A geldi arkadaşlar. 5 tane A'ya biz az önce 30 demiştik. 5 tane A 30 olduğuna göre her iki tarafı 5'e bölersen A 6 gelmiştir. A'yı 6 olarak yerine koydum gitti. 4 kere 6 24'te burası geldi. Hocam burası 24 geldi. Evet eşit bölünmüş tabanı. Evet eşit bölünmüş. 24'ün yarısı oraya yarısı buraya. Mavileri topla demişti sana. Mavilerin toplamı 12 buradan 6 buradan 18 gelmiştir. Soru bu kadar. 8 numaralı sorumuz. Biraz daha büyüyelim şöyle. Ne dedi bana? Alfa ile beta'nın toplamı 60 dedi. Tamam dedim. Üçgenin iç açıları 180 dedim. İkisi 60 ise buraya 120 kaldı o zaman. Gel aşağıya doğru şöyle dümdüz gidelim seninle.
Şimdi niye çizdim bunu? Evet, güzel soru. Çünkü 120'yi 180'e tamamlayan 60 dereceyi gördüm. Ve çünkü diğer taraftan bu 90'ı buraya da getirdim sana. Nasıl getirdiniz hocam diyorsan 1 U kuralıyla getirebilirim. 2 bunu daha önceki testlerden gördük, Z kuralıyla da getirebiliriz. 60, 90, 30 çıktı. 90'ın karşısı 6 ise 30'un karşısı yarısı 3. Ne arıyorsun? Alan arıyorsun. Alan nedir? Taban çarpı yükseklik. Sana zaten 12'lik tabanı vermiş bu adam. Aşağıdaki taban yok ki senin elinde. Bu taban olsaydı buraya ait bir yüksekliği buradan mı indireceğim, buradan mı indireceğim bunu düşünürdüm ben. Ama burayı zaten vermiyor. Taban olarak sadece bu kenarı sana veriyor. Sana bu kenar verildiyse buraya ait yükseklik aramalısın. Zaten dikin bir kısmı vardı. Hanimiş bu dikin devamı deyip bunu da bu şekilde çizmeyi düşünebilirsin. Peki 8 yükseklik, 12'de taban. 8 kere 12 96. Arkadaşlar bu arada hiç şüpheniz olmasın. Yani bu şekilde de yükseklik olur. Paralel kenarın alanını bulmak için bunu da kullanabilirsiniz. Hatta yükseklik olarak bunu da düşünebilirsiniz. Yani illaki köşeden çıkmış olması da gerekmiyor. Bunu da söyleyeyim. Tamamdır. Bu soruyu açtığımızı düşünüyorum. 8'di bu. Bu tarafta soru yok. Geçelim. Geçiniz efendim. Geçiniz. 9. Geldik. Evet. Kokla soruyu. Ne koktu? Benzerlik koktu. Farklı açıları, aynı açıları pardon. Aynı açıları farklı yerde verdiyse benzerlik kokar. Yani doğru koku olmayabilir belki ama çoğunlukla olur. Alfa var, alfa var. Gel sana bir Z kuralı. Evet, bir alfa da burada var. Şuraya beta de. Karşılıklı açılar eşit değil miydi paralel kenarda? Ha, bu alfa artı beta ise bu da alfa artı betadır o zaman. Buraya da beta. Alfalı betalı üçgenin son açısına teta diyen öğrenci alfalı betalı bu üçgenin son açısına mecburen yine teta diyecektir. Evet, kokuyu doğru almışız. Bu üçgenlerin açıları aynı çıktığı için benzerlik geldi. Bu x'i karşıya sürükleyelim, şuraya atalım. Artık benzerliği yazabilir miyiz? Yazar mıyız? Yazarız, bir deneyelim. Eksik bir şey olursa tamamlarız. Benzerlik oranı eşittir. Küçük üçgenle başlamak istiyorum. Teta'yı x görüyor. Bölü. Teta'yı burada komple görüyor arkadaşım burası. 4, 12 daha 16 görüyor. Eşittir. Bunun alfası 4 görüyor. Bunun alfası x görüyor. İçler dışlar x kare 16 çarpı 4 64. 8 yapar. X lazım. 8 yaptı. 9'umuz bu kadar. 10. soruya hoş gelmişizdir. Açıortayı gören öğrencinin birinci görevi hemen buradan alfa alfa yapmaktır. Z kuralıyla yukarıya çıkmaktır. 5 2 daha 7 karşıya geç 7. Alfa alfa gelmiştir. Üçgen ikizkenar olmuştur. Bu 7 de burasıdır. Şimdi arkadaşlar şuradaki açıya bir isim verelim sizinle. Mesela ne demiş olalım? Alfa alfa 2 alfa var bu köşede. Güzel olsun. 2 teta de burası olsun mesela. U kuralından 2 alfa ile 2 teta'nın toplamı kaç yaptı? 180 yaptı. Yaz kenara 2 alfa teta 180 de U kuralından. Alfa teta 90. Heh, şimdi şurası arkadaşlar.
180 olmalı. Evet. 90 zaten var. Geriye bu iki köşeden de 90 gelmeli. Alfa teta 90'ı beraber getirebiliyormuş. Alfa varken teta da bizden gelir buraya. Oldu mu? Oldu. Tamamdır. Şimdi burada arkadaşlar şöyle bir şey de var. Buradaki iki tane alfa karşılıklı açıların eşitliğinden buraya da gidebilir. Oldu. Bu da oldu. 2 alfa 2 teta 180 olacaktı. 2 alfa var, 1 teta var. 1 teta da ben yazdım. 5 5 ikizkenarı da bu şekilde bulmuş oldum. Yani 5, 7 daha 12 olarak burayı bulduk sizinle. AB nedir diyor? 12'dir diyoruz arkadaşlar. Tabi bir tane daha yol görelim derim ben. Bunu silelim. Cevabımız 12 geldi. Şöyle olsun diğer yolumuzda. Buraya alfa diyelim. Buraya beta diyelim. Bir M kuralı görelim. Evet. M kuralına göre yukarı bakan açıların toplamı aşağı bakana eşit olacaktı. Alfa artı beta eşittir 90. Bir de buradan gidelim bakalım. Şimdi alfa ile beta'nın toplamı 90. Okları sil kullandık. Bu beta ise hemen yan yana bu da beta. Güzel bir Z kuralı, bu da beta. Alfa ile beta 90 ise eğer burayı 180'e tamamlamak için şu ikisi 90 vereceğinden beta'nın yanı bir de alfa. 180 oluyor mu? Alfa beta 90, 90 da burada oldu. Bak çok güzel, çok daha hızlı çıktı bence. 5 5 oldu. 5 2 daha 7 zaten burasıydı. Beta beta ikizkenarından. Bu da 7 idi. 7 5 daha 12'yi yine başka şekilde de bulabildik seninle. 10. sorunun cevabına 12 demişizdir. Soruyu geçmişizdir. Bakalım son sorumuz mu? Evet, son sorumuz testteki. Arkadaşlar bu soru da hoş bir soru. Bu da güzel bir soru. Ben bu tarz soruları çok beğeniyorum. Mantık kullanıyoruz. Bakın şöyle düşününüz. Bu özelliğimizi biz paralel kenarda çok kullanacağız dedik. Kenarın üzerinden bir nokta seç, karşı köşelere git. Defalarca da açıkladım. A dersen B dersen burası A artı B yani yarısıdır. Bu üçgen paralel kenarın alanının yarısıdır. İspatlandı da testin birinde. Şimdi 52 paralel kenarın alanıysa burası da yarısıysa 26'dır. Gel ben sana 1, 2, 3. Bu üçünü çizip buranın 26 olduğunu söyleyeyim. Hepsi buranın 26. 52'nin yarısından, üçgen özelliğinden, yarım alan özelliğinden. Özelliği bilmiyorsan muhakkak tut hafızanda. Güzel bir özellik. Bu arada yine başka sorularda, başkaca sorularda da paralel kenarın köşegenlerini çekince 4 tane eş üçgen çıkmaz. Çıkmaz. Yani farklı üçgenler çıkar. Bu ikisi eş, doğru. Bu ikisi eş, doğru ama ikişer ikişer eş çıkar dedik. Ama alanların hepsi eşittir dedik. A, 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 A dedik. Çünkü köşegenlerin ortalanması sebebiyle bunun arkasına A düşünce bunun da arkasına A kadar düşüyor. Kenarlar farklı olunca alanlar eşit olabilir arkadaşlar. Tabanların eşit olması yeterlidir. Yine buradaki tabanların eşitliği sebebiyle buna A düşerse buna da A düşebilir. Hani şu hatayı yapabiliyoruz. Gel göstereyim.
Bu kenar 5 olsun. Bu kenar 10 olsun mesela. Hocam KK. Evet, alanlar eşit mi? Tabii ki eşit. Yani bunun 5 bunun 10 olmasına bakma. Alan kapladığı yer demektir. Üçgenlerin eş olması gerekmiyor. SS diyebilirsin tabii ki de yani. Tamam dedin SS. Umarım anlamışsındır. Şimdi o halde 4 tanesinin de eşit olduğunu ben sana söylediysem eğer 52 olan toplam alanı 4'e bölüp üçgenler eş olmasa da alanları aynıdır deyip buralara 13 13 verdin. Tamam, gel şimdi takip et. Şuranın 13 olduğunu anladık mı? Anladık. Burası 13'müş. 26'yı sil. 13 buraya geldi. 26'nın kalan 13'ü de sarı bölgeye kaldı. Sarı nedir? 13'tür. Soru bu kadar arkadaşlar. Gayet şık bir soru gördüğünüz gibi. Son sorusuydu testin. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kal.